Evet, içeri giriş için son bir dakika.
Heyecan normalde yok. Şimdi biri sorunca oluyor. <laughs> Ama rahatım yani. En azından rahat kalmaya çalışıyorum.
Ben kızımdan daha çok heyecanlıyım. Kızım rahat uyudu ama ben uyuyamadım. Yani
Üniversiteye geçiş sınavı için maraton başladı. Öğrenciler saat 10.15'te Yükseköğretim Kurumları sınavına girdi. Öğrenciler ilk olarak temel yeterlilik sınavına girdi. 3 milyon 234 bin adayın katıldığı sınavda bu yıl ilk kez baraj uygulanmıyor.
Barajın kalkması hedefi olanları etkilemiyor. Ama yani öğrenci sayısını arttırmak için herhalde yani.
Ama herkes de oluyor yani. Olacak bir şey zaten. Hani sınavda soruları görünce yani geçeceğini düşünüyorum ama genelde zaten öyle olur. Hani
Yani iyi geçmesini diliyorum. Rakiplerimin de aynı şekilde. Herkese başarılar.
Heyecan var mı?
Yok.
Hiç.
Hiç yok.
Beklentim yani yüksek. İyi bir şey yapacağıma inanıyorum.
Yani 30-40 bin falan olursa okey.
Kimliğini unutanlar, saati kaçıranlar, hatta sınav için yanlış okula gidenler bu yılda eksik olmadı.
Yapacak bir şey yok. Yapabileceğim hiçbir şey yok yani.
Bak strese girdi yani. Yani burada bir tanıdık çocuk da o yüzden. Yani yaptığı da o değil şimdi bak oturmuş orada bir kalkıp da 2 dakika bir telefonda kontrol eder. Vatan doğru mu?
Öğrenciler sınavda ter dökerken velilerse heyecanla okul kapılarında onları bekliyor.
Yani ilk çocuğum olduğu için çok heyecanlandım. Bir tane de olduğu için ondan çok İnşallah kazanır. Dilerimiz Rabbimden.
Başarı bekliyoruz. Bütün çocuklara da başarılar diliyoruz.
Vallahi bir yıl boyunca emek çektik. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız.